Hepinize merhaba arkadaşlar. Belki bugünlerde gönlümüzce dışarı çıkıp fotoğraf çekemiyor olabiliriz. Ama tabii ki bu fotoğrafçılıkla ilgili bir şey yapamayacağımız anlamına gelmiyor. Biz de bu videoda fotoğrafçılıkla ilgili izleyebileceğiniz birbirinden güzel on tane filmi sizin için derledik. Hiç lafı uzatmadan isterseniz videomuza geçelim. Başrollerinde Edward Furlong'un ve Christina Ricci'nin rol aldığı film, fotoğrafçılık konusunda oldukça tutkulu olan ve hayatının anlamının fotoğraf çekmekte yattığına inanan genç bir çocuğun New York sanat tayfası tarafından keşfedildikten sonra değişen hayatını ve bu değişiklikten sonra ailesi ve mahallesiyle ilişkisinin bozulmasını eğlenceli bir dille anlatıyor. Filmin yönetmen koltuğunda ise John Waters oturuyor.
Who's just looking for his big break.
Let's hear it for Larry the Luckhead. Larry's twenty-one years old, currently makes his living as a burglar.
I can't figure out what this one is. I kind of like it.
You might make a real career out of this. How much?
You're gonna buy it?
Yeah, because I love your look.
Listemizin dokuzuncu sırasında ise Isabel Elsen'in Le Diable L'Avantage adlı kitabından Eli Shorak'ın yönetmenliğinde sinemaya uyarlanan iki bin yapımı Harrison's Flowers var. bin dokuz yüz doksan bir yılındaki Hırvatistan Bağımsızlık Savaşı'nda görevli olan foto muhabiri Harrison, eşi ve çocuklarını düşünerek daha fazla savaş bölgesinde görev yapmak istememektedir. Patronunun ricasıyla son bir göreve gitmeyi kabul eden Harrison, kendisini Yugoslavya'da çok daha yıkıcı bir savaşın ortasında bulur. Eşi Sarah ise kocasını bulmak için Yugoslavya'ya gitmeye karar verir. Bir savaş muhabirinin gözünden savaşın ve aşkın çatışmasını işleyen film kesinlikle izlemeye değer.
And unforgettable.
We better both pray that we find somebody that loves us the way she loves him.
A complex, compelling love story. Four stars. A stirring tale evoking passion and courage.
Harrison is here, and I'm going to get him.
Andie MacDowell, Harrison's Flowers, rated R.
Russell Crowe ve kariyerinin devamına Matrix, Yüzüklerin Efendisi, V for Vendetta, Kaptan Amerika gibi unutulmaz eserleri sığdıracak olan Hugo Weaving, kariyerlerinin başlangıçları denilebilecek bir dönemde Proof'un başrollerini paylaşıyorlar. Yönetmen koltuğunda Jocelyn Moorhouse'un oturduğu film, gözleri görmeyen bir fotoğrafçının sıra dışı hikayesini konu alıyor.
Before trust comes proof.
Who else is here?
Who do you think is he?
Hugo Weaving, Genevieve Picot, and Russell Crowe in Proof. Sometimes it takes the darkness to see the light.
bin dokuz yüz seksen üç yapımı olan Under Fire filmi yine bir savaş fotoğrafçısının kadrajından Nikaragua'da yapılan bir devrim sürecini, bu süreci takip eden gazetecilerin durumlarını ve devrime karşı çıkanların tutumlarını dramatik bir şekilde ele alıyor. Filmin yönetmenliğini ise Roger Spottiswoode üstlenmiş.
Nick Nolte, Gene Hackman, Joanna Cassidy, Jean-Louis Trintignant. Under Fire.
Başrolünü Robin Williams'ın üstlendiği film, bir alışveriş merkezinin fotoğrafçısı olarak çalışan Parrish'in çektiği fotoğraflarla kurduğu duygusal bağlar sonucunda geliştirdiği bazı saplantıları konu ediyor. iki bin iki yapımı bu filmin yönetmenlik koltuğunda ise Mark Romanek oturuyor.
You have to look like you're having fun. Smile. Pretend. This is all pretend. Come on, now! Smile!
Academy Award winner Robin Williams. One Hour Photo.
Böyle bir liste yaparken Alfred Hitchcock'ın Rear Window'undan bahsetmesek olmazdı. Fotoğrafçı Jeffries geçirdiği kaza sonucunda bacağını kırar. New York'taki apartman dairesinde zorunlu tatili sırasında arka penceresinden komşularını teleskopla seyrederek zaman geçirmektedir. Jeff yine bir seyri sırasında komşusunun karısını öldürdüğünden şüphelenir. Gerisinde sözü gerilim filmlerinin üstadı olarak bilinen Hitchcock'a bırakıyoruz. bin dokuz yüz altmışlı yıllara damga vuran usta fotoğrafçı Diane Arbus'un hayatını konu eden biyografik bir film. Ötekilerin fotoğrafçısı olarak anılan Diane Arbus, moda fotoğrafçısı olarak başlayan kariyerini bin dokuz yüz altmışlı yıllarda kadrajını kendi deyimiyle alışılmış olandan nahoş olana çevirerek dönemine damga vuracak nitelikte vurucu eserlere imza atmıştır. Usta fotoğrafçıyı Nicole Kidman canlandırırken filmin yönetmen koltuğunda ise Steven Shainberg oturuyor.
You encouraged me to do this.
I encourage you to take a few pictures.
I like it.
Christopher Nolan'ın iki bin bir yapımı unutulmaz filmlerinden birisi olan Memento'yu izlemeyeniniz varsa kalmasın diye listemize ekledik. Usta yönetmenin filmografisinde de önemli bir yeri olan filmin ana karakteri Leonard Shelby, hayatını karısını öldüren katilleri aramaya adamıştır. Fakat tedavi edilemeyen hastalığı yüzünden sürekli hafıza kaybı yaşamaktadır. Bu süreçte imdadına yetişen fotoğraf makinesi ve fotoğrafların üzerine yazdığı notlarıdır.
No!
You know, I've had more rewarding friendships than this one. Although I do get to keep telling the same jokes.
Listemizin bir numarasında bir başyapıt diyebileceğimiz City of God filmini ayırdık. Yönetmenlik koltuğunu Fernando Meirelles ve Katia Lund'un paylaştığı Tanrı Kent filmi Rio de Janeiro'nun suç ve şiddet dolu arka mahallelerinde yaşananları destansı bir dille anlatıyor. Film altmışlarda iki kenar mahalle çocuğunun seçtiği iki ayrı yolu takip eder. Rocket, suç dünyasında geçecek bir hayatın gerektirdiği zihniyetten ve fizikten yoksundur. Fotoğrafçı olma hayalleri kurar ama fotoğraf makinesi alacak parası yoktur. Öte yandan küçük Z çocukluğundan beri tam bir suçlu özellikleri taşır. Acımasız, akıllı ve hırslıdır. Zamanla Z, bölgenin uyuşturucu ticaretinde söz sahibi olan bir konuma gelmiştir ve bölge çeteler arası savaşların adeta esiri olmuştur. Artık bir fotoğraf makinesine sahip olan Rocket ise onu bu bitmek tükenmek bilmez katliam döngüsünü belgelemede kullanacaktır.
City of God.
Evet arkadaşlar, sizin için derlediğimiz listenin sonuna geldik. Tabii ki siz bu listeyle yetinmeyin. Hatta sizin izlediğiniz fotoğrafçılıkla ilgili başka filmler varsa lütfen yorum kısmından onları da bizimle paylaşın. Biz de bu sayede izlemiş oluruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.